Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir video ile daha karşınızdayım değerli izleyicilerim. Umarım videolarımızı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Türkiye'mizde yayın hayatına devam eden sevilen dizimiz Emanet dizisi yeniden karşımızda değerli izleyicilerim. Halil İbrahim Ceyhan ilk günden sete gezişiyor değerli izleyicilerim. Umarım sevilen oyuncumuzun güzel karelerini siz değerli izleyicilerim de beğenirsiniz. Acaba Nazmiye Hanım Halil İbrahim Ceyhan'a kızacak mı? Yeni sezonda bizleri ne bekliyor? Hepimiz merak ediyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz değerli izleyicilerim? Halil İbrahim Ceyhan Nanuka ile birlikte nasıl oynayacak arkadaşlar? Hepimiz merak ediyoruz. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bildirebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.